Covid beş testin altıncı sorusunu şimdi beraber çözeceğiz gençler. Şimdi bir kere böyle dörtgen verilirse iki tane üçgene bölmemiz lazım bu dörtgeni ama doksanları arkadaşlar bölmeyecek şekilde çizgiler çizeceğiz. Yani ben B'den D'ye bir çizgi çizemem. doksanları parçalamış olurum. O yüzden çizgimi A C doğrultusunda çiziyorum gençler. Buraya da Y diyorum bakın. Şimdi soldaki üçgende Pisagor bağıntısı kullanıyorum. doksanın karşısında ne var? Y var. Diyorum ki Y kare eşittir altının karesi artı onun karesi. Y kare eşittir otuz altı artı yüz. Y kare eşittir yüz otuz altı arkadaşlar. Sonra buradaki üçgende, sağdaki üçgende Pisagor bağıntısı kullanıyorum. Yine doksanın karşısında ne var? Y var. Y kare eşittir sekizin karesi artı x kare. Y kare ile ne bulmuştum ben arkadaşlar az önce? yüz otuz altı. Direkt yerine yazıyorum. yüz otuz altı, sekizin karesi altmış dört artı x kare. Şimdi yüz otuz altıdan altmış dört çıkarırsanız yetmiş iki kalacak gençler. X buradan ne çıktı? Kök yetmiş iki. Şimdi kök yetmiş iki de şöyle düşüne-, düşünülebilir. Kök içinde otuz altı çarpı iki yazarsınız. Bu otuz altı altı çıkacağı için cevabınız altı kök iki olur arkadaşlar. Yani cevabımız Bursa diyebiliriz.